11 Mart Cuma, Bir Gün Gazetesi. Zafer Arapkirli. Neden, niçin, niye bu nefret? Durduğunuz yere siyasi ve ideoloji konumunuza, aldığınız pozisyona, baktığınız gözlüğe göre değişebilir. Yöneticilerin başarılı ya da başarısız olmaları kendi kamplarında ve karşı cenahta, tribünde farklı görülüp farklı not verilebilir. Ancak bugün ülkeyi yöneten kadroların ve onları destekleyen, alkışlayan zihniyetin son derece itici ve zehirli bir motivasyonu var. O da nefret. Eğitimli insandan nefret ediyorlar. Eğitim derken herhangi bir bilim dalında evrensel standartlarda bilimsel öğretiyi hazmetmiş insanları kastediyorum tabii. Donanımlı ve iyi yetişmiş insandan nefret ediyorlar. Kendini geliştirmiş, dünyayı geniş bir perspektiften inceleyen, araştıran, farklı bakış açılarını araştırıp analiz eden, bilimsel sentezlere varmayı şiar edinen, en az bir ya da iki yabancı dili çok iyi kullanabilen insanlardan nefret ediyorlar. Eğitimini gördüğü ve uğraştığı alanda bilimi ve o disiplinin temel ilkelerini her türlü kayırmacılığın önünde gören ve üzerinde tutan profesyonel zihniyetten ve kişiliklerden nefret ediyorlar. Çünkü bu onların liyakatsizlik şiarına ve kayırmacı çizgisine aykırı bir durum teşkil ediyor. Örgütlü insanlardan nefret ediyorlar. Örgütlenmiş insanlardan ölümüne korkuyorlar. Tek tek teslim alabilecekleri ve kendi yanlarına seve seve ya da zorlaya zorlaya çekebilecekleri, ikna ya da tehdit ve şantaj, rüşvet veya hile yoluyla esir alabilecekleri insanları tercih ediyorlar. Örgütlü, sendikalı insanların bunlara direneceklerini çok iyi biliyorlar. İtiraz eden insandan nefret ediyorlar. Sorgulayan, muhalefet eden, eleştiren, cesaretle başarısızlıklarını yüzlerine vuran insanların yeryüzünde varlığına bile tahammül edemiyorlar. İşte tam da bu nedenlerle toplumun eğitimli, donanımlı, örgütlü, eleştiren, muhalefet eden, itiraz eden kitlelerini karşılarına alarak düşman ilan ederek geldiler bugüne kadar. Ve tabii ki bir yandan da yalnızlaşarak. İngilizce'de to paint yourself into a corner diye güzel bir deyim vardır. Eline fırçayı ve kovayı alıp yer döşemesini en uzak köşeye doğru boyaya boyaya kendini orada bir ücra noktaya hapsetmek anlamında kullanılır. Bunu yaptılar ve yapmaya devam ediyorlar. İşte son yıllarda doktorlara olan nefretlerini böyle izah edebiliriz. Mühendislere, mimarlara, NASA inanmayan, bilime, evrensel kaidelere bağlı ve hesap kitap bilen ekonomistlere hasmane duygular beslemelerinin nedeni bu. Türkiye'nin yüz akı üniversitelerin en üst sıralarına gelen Boğaziçi, İTÜ, ODTÜ, Hacettepe, İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi gibi okulların köklü geleneklerini yıkmaya çalışmalarının da başlıca nedeninin bu olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hukukun evrensel ilkelerine bağlı, hakimin siyasi otoriteden asla ve kat'a emir buyruk almaması gerektiğine inanan hukukçudan, savunma hakkının kutsallığına sıkı sıkıya bağlı avukatların meslek örgütlerinden, normal yollardan asla yönetimlerine gelemeyecekleri barolardan da tam da bu yüzden nefret ediyorlar. Biat etmeyi reddeden, pırıl pırıl zihinli, geleceği gören ve geçmişin karanlığını reddeden öğrenciden, gençten de nefret ediyorlar. Satın alınamayan, kuyruklarından gitmeyen, bir WhatsApp mesajıyla manşet attıramadıkları, bir telefonla ısmarlama yıkama yağlama savunma yazısı yazdıramadıkları gazeteciye de başı ezilmesi gerekli canavara bakar gibi bakmaları tam da bu nedenden kaynaklanıyor. Sarayın sofrasına soytarı, tabağına meze olmayı reddeden sanatçıdan nefretleri, oyununu, şarkısını, sözünü beğenmemeleri de bundan. Vapurda şarkı söyleyene, öpüşene düşman olmaları da hep bundan. Karnaval havasında İstanbul Sözleşmesi'ni savunmak için Taksim'e yürüyen kadına ve her cinsel yönelimden bireye husumetleri de öyle. Çünkü Nazım'ın dediği gibi, ümidin, akarsuyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın ve ek olarak zeytinin, fındığın, tütünün, çayın, ayçiçeğinin, çam ağacının, lalenin, sümbülün, menekşenin düşmanı bunlar. Tam tersine betonun, kepçenin, buldozerin, iş makinasının, kaya kıran, tarla düzleyen, bağ bozan dinamitin dostu olmaları da bundan. Ama enseyi karartmadık, karartmayacağız. Yine Nazım'ın dediği gibi, elbette ki sevgilim, dolaşacaktır bu memlekette hürriyet, en şanlı elbiseleriyle. Tek tip giysilere bürünmeyi reddeden 10 milyonlar, rengarenk giysileriyle, sevgiyle.